En az 25 yıl.
En az 25.
Yani Tavşanlı'nın 25 yılına yatırım yapmak için biz biraz daha sıkıntı çekelim dedik yani.
KDV muafiyetini kaldırdılar.
Birdenbire kaldırınca 6-7 milyon ekstra yük oldu.
Oluşturdu. İşte oluşturdu.
Bize 7 milyon lira ekstra maliyet. O 7 milyonu da kredi olarak alıyoruz İller Bankası'ndan. Tabii faiziyle maiziyle düşün artık ne kadar olacak.
Tabii.
Ekstra maliyet. Çünkü bu Tavşanlı'nın geleceğine yatırım. Kısa vadeli düşünmemek lazım. Kısa vadede belki bizim yönetimimize sıkıntı yaratıyor ama 25 yıl işe yarayacak bu.
Buradaki tasarrufumuz ne kadar şu anda?
Yüzde oranı en az %50. En az %50. En az olarak. Şu an biz yaklaşık 2 megawatt yaptık. Daha 4 megawatt daha.
İşte bunu da yapmamız lazım işte. Onu yapmamız lazım. Enerji üretmek tamam ama birinci aşama aslında tasarruf.
Evet.
İkincisi üretmek. Türkiye'nin genelinde üretim yapılıyor zaten. Ama tasarruf çok düşük seviyede. İlk başta harcadığın enerjiyi azaltabiliyorsan onu azaltman lazım. Sonra o enerjiyi tamam böyle GES'le, HES'le vesaire üretmen lazım.
Destek sokak.
Tavşanlı'nın geleceği için biz fedakarlık yaptık, yapmaya da devam edeceğiz.